Kamyoncudan yani bizim sebze, meyveye, ondan sonra gıda maddelerini bir yerden bir yere götürüyoruz. Bunu vatandaşa yansıtıyoruz. Biz zam aldığımız zaman mazota hepsine bakın üçüncü köprüden dolaşmak için en aşağı arabamız üç bin lira dört bin lira fark veriyor. Bu on altı ton da ne yapıyor biliyor musunuz? Dünya kadar milletin yani yiyeceği ekmeğe zam yapıyoruz. Ya Cumhurbaşkanımızdan özellikle bunu istiyorum ki ya köprü yollarını, kamyoncunun ya biraz daha genişletelim yani. En azından bizi üçüncü köprüden değil ikinci köprüden geçirsin. Biz en aşağı üç yüz dört yüz yani üç yüz kilometre fazla yapıyoruz ve beş altı lira üç dört lira yapıyor. Bu insanlara yansıyor, vatandaşa yansıyor. Yani dolduk, yani şuraya kadar dolduk. Bir, bir cezalar ağır, iki köprü otoban paraları. Yani Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgilenmesini istiyorum.